Of, tamam geleceğim, kapıyı açacağım, dur ya. Kim o?
Anne merhaba, ben Mahmut.
Mahmut mu? Sonra gelir la, bir daha konuşuruz. Biraz daha iyiyim.
Anne lan Sakar kapıyı aç.
Of, efendim Mahmutlar, ne oldu ya? Bir uyku uyutmadınız.
Anne vallahi Sakar bizim köye bir tane bir şey yapılmış yuvarlak.
Ee, ne yapayım? Oğlum bana niye söylüyorsunuz böyle şeyler? Uykum var, gidin ya.
Anne vallahi tehlikeli olabilir, içeriye girmeye korkuyor. Gelip baksana la.
Tamam tamam bakacağım. Sen niye giriyorsun lan evimin içine? He? Evimin içine niye giriyor? Ağzını önünü kırdım. Döveceğim lan seni, döveceğim lan seni. Şunu döveyim. Ağzını burnunu kırdım. Nerede lan benim kazmam? Ha orada. He? Bir daha evime girme. Tamam Mahmut, geldim geldim. Ha, söyle bakalım ne çukuruymuş bu, gösterin.
Anne vallahi senin evinin sağ tarafında, bak görürsün.
Evimin sağ tarafında mı? Bakayım bir. Ana. Bu ne lan böyle? Şans bloğunun ne işi var burada? Mahmutlar da buraya toplanmış. Merhaba Mahmutlar.
Merhaba Sakar bebek, merhaba, iyi ki geldin.
İyi ki geldin mi? Bu ne lan böyle? Bunu siz mi yaptınız?
Yok abi vallahi bunu biz yapmadık. Buraya giremiyoruz korkudan. Sen girer misin?
Ben girer miyim mi? Bu şans bloğundan bir çukur var arkadaşlar yuvarlak. Acaba girsem mi ya? Neyse gideyim abi şey haber edeyim ya. O ne yapıyor acaba? Vallahi arkadaşlar merak ettim bu çukuru. Bu kadar kişi toplandıysa demek ki değerli bir şey. Hadi gidelim bakalım evine doğru. Abi işte kendine yeni ev aldı vallahi. Ben de kalmaktan vazgeçti. <laughs> Böyle. Bakalım ne yapıyor e, camdan? Ha, bilgisayarla uğraşıyor. Abi!
Ya ben sana demedim mi Zafer? Videoyu güzel yap dedim. Kötü yapmışsın ya. Bak şu anki atacağım videoyu güzel yap.
Abi!
Aha, dur bir dakika bekle. Kim ha?
Abi!
Lan, lan camda ne işin var senin?
Heh.
Kapıdan girsene Keltoş.
Ya duymuyor.
Korkuttun beni ya.
Duymuyor.
Kapat şu kapıyı, kapat.
Heh.
Montajcıyla konuşuyorum. Videoyu gönderiyordum ona.
E, ne oldu? Niye kötü yapmış? Bağırıyorum kötü.
Diyor ki videoyu kötü yapmış. Ne bileyim ben.
<laughs> Neyse. Abi Mahmutlar bizi çağırıyor.
Dur bir saniye bekle. Ben geleceğim birazdan, mikrofon kapatıyorum.
Kapat mikrofonunu.
Heh, kapattım.
Ha.
Ne oldu, ne diyor Mahmutlar?
Abi değişik bir tane böyle delik var şans bloğundan.
Şans bloğundan delik mi olur Keltoş, kandırmış. Bu ne lan? Lan Mahmut yer altına girmiş.
Gel bak.
Bu ne oğlum?
He?
Anne abi vallahi ben kaç saklanmaya çalışıyorum.
Lan böyle saklanmam olur, deve kuşu musun sen? <laughs>
Harbiden deli misiniz oğlum siz ya? Neyse gel bakalım.
O bile kafasını sokuyor. Bu vücudunu sokmuş Sakar.
Bak karşıya bak.
<laughs> Lan! Oha! Oğlum o neydi?
Ne bileyim ben abi valla. Bir tane çukur buldum böyle.
Ana dur şu Mahmutlara soralım, toplanmışlar buraya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baydoktor, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, bu çukurlar ne böyle?
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Sizi çağırdık. İki, iki tane Mahmut gönderdim Sakar'ın evine, uyandırdılar Sakar'ı. Şimdi de senin yanına geldi Sakar.
Kanalizasyona benziyor lan. Burada fare mare de vardır ha. Dikkat edin, girmeyin sakın buraya.
Abi kan var, o yüzden girmedik, biz sizi çağırdık. Abi ne olabilir ki burada?
Ee, burada kötü şeyler olmuş. Siz boş verin burayı. Biz Sakar'la hallederiz. Değil mi Keltoş?
Abi bir şey diyeceğim. Hallederiz de bunlar gerçek mi? Allah!
Sakar ne yaptın? Ulan. Mahmutlar korkmayın korkmayın.
Elmas!
Sakar bilerek yaptı onu.
Allah! Ya, ne oluyor?
Korkmayın tamam mı? Korkmayın. Ya Sakar ya Mahmutları korkuttun. Niye öyle bir şey yaptın?
Abi ne bileyim gerçek olduğunu. Ben sahte zannettim. Sen zannetmedin mi?
Lan kandırıyorum Mahmutları. Tabii ki gerçek, görmüyor musun? Şans bloğundan şey mi olur? Bunlara söylemeyeceğiz. İçeride kötü şeyler vardı. Git söyle şunlara.
Ee, Mahmutlar biz içeriye gireceğiz şimdi. Burada kanlar falan var. Kesinlikle katil var. Biz buraya girmemiz gerek.
Ne? Katil mi var? Tamam abi. Biz bu kapıda bekliyoruz sizi. Gidin bakın bakalım ne varmış.
Tamam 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 biz bakıp geleceğiz. Abi hadi girelim o zaman.
Dur dur dur. Ee, şu bariyerleri şu kapının önüne taşıyalım Sakar. Sakın girmeyin bak Mahmut. İçeride kimseyi almayın tamam mı?
Gel abi gel. Allah şunu kır.
Dur giremedim dur. Ulan Sakar. Biz girelim ondan sonra koy şunları. Heh.
Tamam.
Dur üst tarafı da kapatayım şöyle.
Sakın gelmeyin ha.
Hadi hadi yürü Sakar yürü.
Tamam abi gelmiyoruz.
Allah.
Anne gelmiyoruz, niye kızıyorsunuz?
Oğlum burada ne olmuş la?
Ne bileyim ben abi burada kanlar var.
Kapı var burada bir tane, perde koymuşlar. Sakar perdenin arkasında ne var acaba la?
Ne bileyim korkuyorum abi açmasak mı? Dur dur açma açma dur açma.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar video like atın, perdeyi açayım.
Aç abi aç aç aç. Like atıyorlar.
Attınız mı like?
Atın lan like hadi like atın.
Attılar attılar attılar, çekil. Hop.
Aha.
Ha, ana bir yer daha var.
Kim öldü lan?
Mahmut'un bir tanesi girmiş çürümüş Sakar, şuna bak kokuyor.
Ya bu Mahmut değil.
Midem kötü oldu.
Mahmutlardan iki tane bacağı yok.
Nasıl iki tane bacağı yok? İki tane bacağı olmasa nasıl yürüyecek? Uzaylı mı Mahmutlar? Saçmalama Keltoş.
Ya onlara birleşik bacağı var. Bizimki ayrı abi ya.
<laughs> Kötü oldum, çabuk gidelim şuradan hadi yürü.
Çok kötü kokuyor bura niye ya?
Ne bileyim ben, senin burnun koku almıyor. Ben bayılacağım, az kaldı, şu kapıyı da aç.
Hı? Aa, tuzak var tuzak var.
Oh burada daha iyi kokuyor. Tuzak. Ana burada nasıl geçeceğiz la biz?
Zombiler var.
Hii. Neyle öldüreceğiz lan zombileri? Yumrukla mı öldüreceğiz?
Aha orada kılıç da var abi, kılıç gördüm.
Allah!
Allah! Bitirdim lan. Ulan.
Öleceğim. İki kalbim kaldı. Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Canım da olsun. Allah. Bir dakika la. Aklıma bir fikir geldi.
Ne? Aha.
<laughs> Dur şunu alayım bakayım. Aha kılıcımı ver, sen de bunu al.
Aha, aha. Çık oradan. E, al, aldım. Tamam. Bu abi bunun arkasında zombiler var. Dikkatli olmamız lazım. Allah abi öldürürler bizi.
Allah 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 Allah.
Vur vur vur.
Sakar tek başıma kaldım lan.
Tamam öldürdüm bunu. Geldim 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 vur abi vur.
Vur şunları.
Ağzını burnunu kırdım he. Ağzını burnunu. Aha öldü bu da, tamamdır. Oh.
Bana bak. Çakmak falan çakayım deme sakın. E, T N T'ler havaya uçurur bizi ha. Etrafa T N T döşemişler.
Tamam sakin ol sakin ol. Burayı kim yaptıysa var ya onu bulacağım oğlum. Arkadaşlar yine Mahmutlar bir iş çeviriyor. Burayı yapmışlar. Şans bloklarını açmak için heyecanlıyım şu anda.
Oo, kılıca bak çıkan.
Oy. Ne?
Sakın vurayım deme ha.
Al sana sopa.
Ver bakayım. Tamam bunları sonra kullanırım, kalsın bunlar. Bana bak, şunu kafana geçir bakayım bir.
Bu ne?
Senin yaşın küçük, başına bir şey bir şey olur mu, korur seni.
Tamam abi bundan sonra şans bloklarını açalım mı?
Tamam buradan bir çıkalım, her şeyi yaparız.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Açmaya hazır mısın?
Değilim.
Oo.
Açma! Dur. Açma. Açma. Korkuyorum korkuyorum açma.
Korkanın çocuğu olmaz. Allah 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 Allah.
Hı?
Bana bir şeyler oluyor.
Şaka.
Bana bir şeyler oluyor.
Şaka mı lan?
Bana bir şeyler oluyor Sakar.
Abi gel rüyadayız abi rüya. Abi rüyadayız kalk. Kalk eve gidiyoruz. Rüyadayız kalk eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz gel gel gel.
Oğlum bunlar ne lan? Gerçek mi bunlar yoksa?
Abi cimciklesene beni. Abi cimcikle. Abi.
Başlarım cimciklemene. Gel ben seni bir cimcikleyeyim bak. Kendine gel gel. Oğlum Mitsubishi Colt var burada. Oha çok iyi. Motora bak Sakar.
Bir dakika. Aç motoru.
Dur çalıştıracağım çalıştıracağım.
Allah.
Motora bak.
Oha şuna bak.
Oğlum araba gürlüyor lan bildiğin. Allah. Sakar burada da var bir tane spor araba.
Lan arabayı falan boş ver. Önüne bak, paralara bak.
Onları gördüm de Sakar bu kadar parayı biz taşıyamayız lan.
Abi ne yapacağız? Oğluşu çağırmamız lazım. Melis ablayı çağıracağız.
Sandıklar var. Gel gel sandıklara bakalım önce.
Hmm.
Uy sandıklara bak.
Değerli elmaslar var. Değerli elmaslar.
Bunların hepsini nasıl götüreceğiz la biz? Elmas var burada.
Aa.
Şans bloğu var bir sürü. Şu benim, bu senin.
Tamam. Ee, aldım.
Kucağına al. Dışarıda açalım bunları.
Hop. Allah tamamdır. Sadece bunu kazandım diyerek abi. Daha sonra gidelim şey yapalım. Mahmutları kandırmamız lazım. Biraz da para alalım. Bekle dur geliyorum. Para alalım.
Allah. Bunların hepsini alacağım Sakar.
Allah abi balya balya para. Balya balya para. Arkadaşlar bu kadar parayı nasıl kazandık biz lan?
Sakar bir şey söyleyeyim mi? İyi ki Mahmutlar buraya girmemiş. Bu parayla Dubai'ye gideriz. Ev alırız, araba alırız. Orada yaşarız la bir süre.
Abi bir sürü yaşarız da. Yani biz bir süre yaşarız ki ev alırsak abi biz bir sürü yaşarız orada.
Topla topla, ses çıkartma. Duymasın kimse sakın. Çabuk şunları alsak yeter bize zaten.
Abi duyamaz ki, çok ilerideyiz zaten. Şöyle arkadaşlar alalım. Bunları da alayım.
Sakar şu arabayla duvarı mı delsem acaba?
Hop. Yok abi delemezsin, çok derindeyiz.
O zaman boş ver, arabalar kalsın burada. Arabaları nasıl alacağız?
Meloş ablayı çağıracağız. Benim oğluşu çağırırız. Nub'u çağırırız.
Çekici çağırmamız lazım.
Hayır.
Çekiciyle bağlarız bunları.
Çekici paraları görürse hırsızlık yapar.
O zaman paraları toplayalım önce, sonra çekiciyi çağırırız.
Ama abi etrafta elmas da var.
Ya boş ver elması Sakar, paralar yeter bize. Bu kadar açgözlü olma ya.
Yavaş gözlü olacağım tabii ya.
Allah Allah, biz bulduk.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sakar'ın yemin ediyorum nefes alması bile para, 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 para.
<laughs>
<laughs>
Seviyorum parayı, ne yapayım Allah Allah. Neyse şöyle alalım arkadaşlar. Son paralarımı alıyorum ben. Abi daha sonra buradan artık gidelim. Hemen şehrimizdeki şans bloklarını açalım. Daha sonra arkadaşlar eve gidip biraz dinlenmek istiyorum ben. Yoruldum vallahi ya.
Ne dinlenmesi oğlum, topla şu paraları sonra dinlenirsin.
Şöyle. Tamam tamam, az kaldı az kaldı, alıyoruz abi. Hızlı kırılacak bir şey değil mi ya?
Ne bileyim ben Sakar, baksana yavaş yavaş kırılıyor.
Of, yoruldum arkadaşlar, yoruldum valla. Şöyle hemen devam edelim kırmaya. Arabalar aslında bir işte alabiliriz abi.
Sakar sen İngilizce kursuna gidiyordun değil mi?
Ha, what is your name öğrendim ha.
What is your name?
My name is Sakar, öğrendim.
Aferin lan Sakar, yoğurt demedin ilk defa.
He öğrendim, öğrettiler bana.
<laughs> How old are you?
Ha?
İyi.
Bir daha söyle, anlamadım.
<laughs> Boş ver boş ver, topla şu paraları hadi, İngilizceyi falan boş ver. Türkçe konuş, neyine yetmiyor.
Ha, Hover'dayım diyorum. Ben kaç yaşındayım abi?
Kaç yaşındasın Sakar sen?
Dört mü?
Ya ne dördü, senin aklın dört yaşında.
Ya ne bileyim ben abi, kaç yaşındayım ya?
on iki yaşına gireceğiz Sakar bu sene.
Heee.
Şş, bana bak. Şurada elmastan sandık vardı. Bir de şans bloğu. Şu şans bloklarını açalım. Al kucak. Allah. Şunu da sen al.
Ben aldım şans bloğumu.
Hadi gel gel gel. Bunları dışarıda açalım. Buraya da şey yapalım. Ee, sandıkların içinde şey var, tamam mı? Mahmut kafaları var. Bütün Mahmutların kafasını aldık, gömeceğiz.
E şans bloğu değilim abi sanki. Ne diyecekler?
Söylemeyelim Sakar. Girmeye çalışırlar. İçerideki arabaları çalarlar.
He, tamam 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 o zaman.
Allah Allah Allah.
Ah!
Allah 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 Allah.
Ah! Ah! Geçti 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 geçti.
Dur. Gel. Allah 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 Allah.
İyi ki geldin. Hatalar elimizde.
Gel gel gel. Dur ağla ağla Sakar ağla. <laughs> Mahmutlar.
Ne oldu la?
Diğer Mahmutlar öldür öldürmüşler diğer Mahmutları. Bunlar da kafası var sandıkta.
Ne?
Açmayın sakın. Durun ağlamayın, durun ben.
Mahmutlar öldü.
Ben de ağlatacağınız. Durun ağlamayın. Biz mezara gidiyoruz.
Aynen Mahmut öldü la.
Sakın girmeyin buraya, sizi de öldürürler vallahi.
Tamam.
Gel yürü Sakar gel, mezarlığa gidelim, şunları gömek.
Aynen abi ya. Gidelim valla mezarlığa gömek şunları.
<laughs> Yediler lan Sakar. <laughs> Gel gel gel, şurada boşluk var. Şurada açalım hemen hızlıca.
Bütün paralar da aldı.
Sonra geri dönelim.
Bütün paralar da aldı.
Bu paraları bankaya bozdurmamız lazım.
<laughs>
Kuyumcuya gidersek bizi vururlar.
Niye lan?
Sakar bu kadar para ne kadar ediyor sen biliyor musun?
Ne kadar ediyor? Bin lira etmiyor mu?
Ne bin lirası Sakar, şapla yiyeceğiz şimdi, göreceğim bin lirayı. Önce şans bloklarını dizeceğiz şöyle sıra sıra.
<laughs> Tamam, sıra sıra açalım bakalım ne çıkacak. Şöyle böyle.
Allah, şunu da şöyle koy.
Buraya koy, buraya koy, buraya koy.
Tamam. Aa, bundan kötü bir şey çıktı galiba.
Yo, demir çıktı, demir Kötü.
Demir çıktı. Aç hadi aç aç aç. Çabuk Mahmutlar görmesin bizi.
Hop açtım.
Aha atlar çıktı bir sürü.
Oha! Abi!
Bu ne la?
<laughs>
Güzel. Kılıç çık. Oy!
Aa bana da çıktı bak.
<laughs> Güzel yayları kullanırız.
Bu ne? Altı zırh çıktı.
Bunları da aç. Aa yünler falan çıktı.
Hop.
Elması.
Elması. Of. Bu ne?
Şunu da açalım. Oo bir sürü köpük çıktı.
Bunları da aç abi. Bunları da açalım. Burada bir şey yok.
Bir tane kaldı. Gel şunu da aç.
Allah bu ne?
Aha. O ne la?
Elmas!
Sakar bir sürü paramızla elması mı dert ediyorsun?
Of of.
Bana bak. Aha.
Lan niye bana ağzınızı Gebertin.
Saldırın oğlum saldırın. <laughs>
Ay! Abi! Ağzınızı kırarım. Ha öldürdüm. <laughs>
Sakar, Sakar Herobrine geliyor. Sakar Herobrine geliyor.
Ay!
Eve kaç. Kaç. Yürü lan.
Heh. Neyse arkadaşlar.
Allah.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kaçın.
Bay bay.
Mahmutlar Herobrine geliyor. Kaçın.
Kaçın.
Hayna kaçın la valla.
Kaçın.
Yürü lan yürü kaç.
Abi kaç abi kaç.
Yürü eve saklanak yürü.
Bir. Oh, artık arkadaşlar güvendeyiz. Oh be.